Aleykümselam abi. Evet.
Yolculuğumuz sebebi e, Ata evinden toprak götürüyoruz Samsun'a. Hem etkinlik yapıyoruz. Gençlere örnek olmak için.
Kaç kişilik bir ekibiz?
E, ekibimiz üç, üç kişi artı bir de aracımız var. üç bisikletli bir de araç. Bu şekilde devam ediyoruz. İnşallah bu şekilde tamamlayacağız.
Sen sen. Başkan sensin.
Selanik'ten buraya kadar geldik.
E, yolculuğumuz iyi geçiyor.
Yolculuğumuz nasıl geçiyor?
Şu ana kadar e, aşağı yukarı altı yüz kilometre sanıyorum e, bir yol kat ettik. Şu ana kadar her şey güzeldi. İnşallah bundan sonra daha da güzel olacak. E, on dokuz on yedi Mayıs'ta hedefliyoruz Samsun'u. İnşallah o gün Samsun'da oluruz.
Şu an C H P ilçe başkanı mı konuşacak?
Karadeniz Ereğlisi'ne gidiyoruz. Ondan sonra Amasra, Amasra'dan Cide, Cide'den sonra e, Özlüce, Ayancık, e, e, Sinop, Bafra ve Samsun. Toplam e, bin üç yüz elli kilometre olacak. Biz zaten e, bizim Batı Trakya'da Rodo Bisiklet ve Doğa Sporları Kulübümüz var. E, bisiklet ve doğa yürüyüşleriyle ağırlıklı olarak spor yapıyoruz.